Neredesin oğlum sen? Aradım cevap da vermedin.
Buralardayım.
Hala mı?
Hala.
İyi.
Ne oldu?
Sinirlerim bozuk. Sabahtan beri neyle uğraşıyorum bir bilsen.
Neyle?
Sabah yine çok erken kalktım. Yan koya gittim ot toplamak için. Kızın biri. Bir kız. Yaralı. Küçücük bir kız. Buldum öylece. Irzına geçmişler.
Ben hiç güvenmiyorum bu herife.
Kerim'e mi?
Her an ötebilir, haberiniz olsun.
Şşş. Oğlum saçmalamayın.
Allah cezalarını versin kaç kişilerse. Allah hepsinin cezasını versin.
Ne oluyor?
Ne olur bir an önce eve gel, elim ayağım tutmuyor. Yapılacakları sen yap, gözünü seveyim.
Kimle konuşuyorsun lan?
Kerim. Duydun mu beni?
Duydum.
Cevap versene oğlum.
Hemen gel olur mu? Yetti artık nişan, düğün, doydun arkadaşlar.
Kerim kimle konuşuyorsun dedim.
Peki kız nerede?
Ne?
Fatmagül mü? Hastanede. Nerede olacak zavallı? Bitki gibi yatıyor evladım. Hadi Kerim oyalanma, bekliyorum. Hadi oğlum.
Kerim.
Oo. Kime konuşuyorum ben?
Kerim ne oldu?
Kızı Meryem ablam bulmuş. Hastanedeymiş.
Konuşmuş mu?
Ne olmuş? Ne diyor Meryem ablan?
Jandarma parmak izi toplamış şişelerde.
Allah kahretsin.
Bulurlar bizi. Kesin bulurlar.
Allah kahretsin. Allah cezanızı versin. Bittim lan ben. Babam öldürür beni.
Sen asıl Meltem'i düşün.
Allah kahretsin.
Erdoğan bir şey yap. Erdoğan benim de hayatım mahvolur.
Tamam, sakin olun.
Erdoğan.
Sakin olun, tamam.
Erdoğan kurtar bizi.
Selim, dayını arayalım.
Yok öyle bir şey.
Sen kurtar o zaman kıçımızı. Ha? Sen sıyır o zaman bizi bu işten. Hadi.
Ne diyeceksin dayıma?
Ne bileyim, çağıralım anlatalım işte her şeyi. İpten adam alır o. Yapsın işte ortaya çıkmadan bir şeyler.
Ara. Ara abi.
İyice kutlayabildiniz mi evlilik yıl dönümünüzü?
Başlama yine.
10 günlük ayrılığa değdi mi? İyi bir hediye koparabildin mi?
Yapma ne olur, üzme beni. Zaten günler geçmek bilmedi.
Onun için mi sık sık aradın beni?
Arayamadım çünkü Şemsi sürekli yanımdaydı. Geliyor, kapatıyorum. Akşama görüşürüz. Ha, geliyorsun değil mi Yaşaranlara?
Bilmiyorum, uğrarım herhalde.
Saçmalama, mutlaka gel. Seni çok özledim.
Tamam, görüşürüz, hadi.
Perihan Hanımları aradım ama duymadı. Ha. Nasılsa arar.
Ne haber damat bey?
Neredesin dayı, yalnız mısın?
Belediyedeydim. Kayınpederinin birkaç tane işi vardı, onları hallettim. Ne oldu, yalnızım?
Hemen konuşmamız lazım.
Oğlum ne oldu söylesene.
Başımız büyük dertte. Ama ne olur kimseye bir şey söyleme.
Bir kaza mı yaptın, birine mi çarptın?
Bir yerde buluşalım ne olur, çok önemli.
Kız söylesene. Ha? Konuşsana Fatmagül. Kimler yaptı bunu sana? Konuş.
Yapma Mukaddes, yapma, ağlatma.
Kız kimleri koruyorsun? Söylesene.
Tamam.
Rezil şey. Kimleri koruyorsun? Söyle.
Çıkın dışarı. Çıkın, bir daha yanına girmeyin siz. Siz de çıkın.
Ben kalayım, ben kalayım.
Lütfen beyefendi.
Bu birini koruyor, ben sana söyleyeyim. Sus, sus. Mutlaka, yoksa neden konuşmasın?
Mukaddes sus, sus.
Rezil olduk, rezil. Bak nasıl toplanmışlar orada.
Lütfen boşaltalım burayı, lütfen.
Olan bize oldu. Kim bu?
Psikolog yardım edecek Fatmagül'e.
Allah Allah, bize yardım etsin nasıl? Nasıl bakacağız herkesin suratına? Yardım edecekmiş.
Sana hiçbir şey sormayacağım. Zamanı gelince sen anlatacaksın. Çok korktun biliyorum. Ama artık sana kimse zarar veremeyecek. Artık emin ellerdesin. Bu durumu birlikte halledeceğiz. Sana yardım edeceğim. Hepimiz sana yardım etmek için buradayız. Fatmagül, beni duyuyor musun?
İşimizden de olacağız bak gör. Kimse bir şey almaz artık bizden. O kız da ortada kalacak. Mustafa'nın ailesinden var mı kimse? Nerede Mustafa? Aramıyor bak gör Mustafa. Öğrendi her şeyi. Herkes tıs pıs görüyor musun? Böyle bakan gözler.
Doktor hanım.
İyileşecek, merak etmeyin. Hepimiz yardımcı olacağız ona.
Doktor hanım.
Bize kim yardım edecek acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.